Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün çok önemli bir konu üzerinde duracağız ama sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu davetini ücretsiz yapmış. Değerli kardeşlerim, davet işi biraz hasbilik ister, fedakarlık ister, diğergamlık ister. Bütün bunların dinamiği Allahu Teala'ya karşı olan samimi bir imandır, ihlastır, ihsandır, yani onu görüyormuş gibi ibadet etmedir. Ahireti, ölümü ve ahireti düşünerek, hesabı düşünerek yaşamaktır. Bu yüzden Cenab-ı Allah'a külliyen teslim olmak demektir. Bu ilkelere sadık olursa bir Müslüman onda başarılı olur. Nitekim Furkan Suresi 57. ayeti kerime mealen şöyle. De ki, benim bu hizmet için sizden istediğim bir ücret yok. Tek istediğim Rabbine doğru bir yol tutmak isteyen insanlar. Rabbine doğru bir yol, yani İslam yolunu tutmak isteyen insanlara İslam'ı anlatmak. Yine Şura Suresi 15. ayet çok ilginç. Mealen şöyle, onun için sen durma, Hakk'a davet et ve sana emredildiği tarzda dosdoğru ol. Sakın onların keyiflerine uyma ve şöyle söyle. Allah hangi kitabı indirmişse ben ona iman ettim. Hem bana aranızda adaletle hükmetmem için emir verildi. Allah bizim de sizin de Rabbinizdir. Bizim işlerimizin sorumluluğu bize, sizinkilerin de sorumluluğu sizedir. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Bizimle sizin aranızda bir tartışma sebebi de yoktur. Allah hepimizi bir arada toplayacaktır mahşer gününde. Hepimiz onun huzuruna götürüleceğiz. Evet, Şura Suresi 15. ayet. Yasin Suresinin 2. sayfasında hani bir kasaba ehline giden elçiler vardı. Onlara dini anlatıyor, onlar da yalanıyorlardı. Efendim, onlar da ve mâ aleyna illel belâgul mübîn, bizim üstümüze düşen vazife size açık seçik anlatmaktır. Bunu yaparız, ötesine karışmayız diyorlardı. Bir Müslüman olmuştu o şehirden birisi. Pek de sözüne kulak asmadılar ve onları tehdit ettiler. Bu davadan vazgeçmezseniz sizi taşa tutar öldürürüz dediler. لَاِنْ لَمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. Bizden size çok acı bir azap dokunur. Vazgeçin dediler. اِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ. Sizi uğursuz tanıdık dediler. Bu hep öyleden böyle. Böyle. Başarısızlıklarını, becerisizliklerini hep dine ve dindarlara yüklemiştir insan.
Bizde de <clears throat> din gelişmeye manidir diyen sersemler var. Çin'e gidin, komünizm gelmiş. Orada da Konfüçyüzm dini, Çinlilerin milli dinleri. Bu din bizi geri bıraktı demişlerdir. <laughs> Öteden beri asırlar öncesinden gelen sesle Kur'an'da böyle söylüyor. Biz sizi uğursuz tanıdık, kıtlık geldiyse sizin yüzünüzden, fakirlik geldiyse sizin yüzünüzden vesaire vesaire. Bu elçilere iman eden o Müslüman bunları halkın taşlayacağını öğrenince koşa koşa gelmiş şehrin öte tarafından ve kavmine durun ey kavmim yapmayın demiş. Bu adamlara uyun. Sebebi çünkü bunlar doğru insanlar, güzel insanlar ve sizden de bir ücret istemiyorlar demiş. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Bu ücret istemeyen, para pul istemeyen insanlara ki doğru yoldalar, doğruya davet ediyorlar. Bunu görün ve uyun demişlerdir. Bilmediğiniz bir yere giderken Elmalı tefsirinde bunu örnek veriyor. Sizi oraya götürecek bir kılavuz lazım. Evet. Kılavuzda ne ararsınız? Kılavuzda iki şey ararsınız. Birisi yolu iyi bilmesi, ikincisi ücretinin az olması. O adam öyle söylüyor. Bunlar diyor hem ücret istemiyorlar, hiç istemiyorlar, hem de yolu iyi biliyorlar. Kendileri hidayette sizi hidayete götürmek istiyorlar. Niye bunlara inanmıyorsunuz ki diyorlar. Değerli kardeşlerim, çağımızda bir kısım insanlar dini istismar ediyorlar. Dinden ekmek yiyorlar, zengin oluyorlar. Gayrimeşru bir şekilde. Ve bu maalesef dine davet eden hocaların, alimlerin aleyhine bir zarar oluyor. Yani bu istismarcıların, bu din istismarcıların, dini bir ekmek kapısı yapan ve bu yüzden zillete katlanan insanların ellerindekilerini hileyle, haramla, gayrimeşru yollarla yiyen bu insanların verdiği zarar şerefsiz, haysiyetsizlere değil, çok şerefli ve haysiyetli olan hocalara gidiyor. Bu bakımdan çağımızda din hizmeti görecek olan kardeşlerimizin bir, mümkünse geçimlerini başka bir yoldan kazanmaları, iki, bu mümkün değilse hizmetlerine bedel açık seçik, yani şeffaf bir ücret almaları. Çünkü onlar da bir ev aile geçindiriyorlar, gerekir. Ve bütün harcamalarının davetçilerin şeffaf olması ve her an hesap vermeleri gerekir. Hesap verebilir olmaları lazım. Böyle Keşke mümkün olsa da para pul işlerine hiç girmemiş olsalar, menfaat ilişkisi olmasa insanlar arasında. Bu bakımdan insanlar korkuyor. Yani bugün çok kötü örnekler yaşadık ülkemizde. Din hizmeti dediğin zaman acaba bunun arkasında kimler ne bağlar? Değerli kardeşlerim, İslam bilinmiyor bu ülkede. Çünkü mekteplerde okutulmuyor. Çünkü laik ve batıcı devlet dine karşı bir tavır alıyor. Açıkça söyleyelim, din düşmanlığı yapmıştır yıllardır. Bir nesil meydana geldi, dine muhalif. Dini bilmiyor, dinin cahili, aynı zamanda da muhalif. Şimdi böyle bir ortamda bir serseri çıkıyor, kendisine işte alim süsü veriyor, bir sarık sarıyor, bir cübbe giyiyor. Ye kürküm ye hikayesi her zaman geçerli. Adam benim yanımda diyor ki, yani biz itibarımızı kılık kıyafetimizden alıyoruz diyor. Cübbe, sakal, sarık. İnsanlar bu cahili hemen ellerini öpmeye çalışıyor. Ben de seviyorum sarığı, cübbeyi, böyle İslami kisve. Değerli kardeşlerim, bir iki giyecek oldum. Sokaklarda herkes ya eğiliyor, hürmet ediyor, ya elime sarılıyor, öpüyor. Nefsim kabarıyor. Gurur ve kibir. Bakıyorum kendi kendime kavgaya başladım. Ben bıraktım. Ama insanlar çok samimi insanlar. Böyle güzel bir kisve gördükleri zaman hemen onu alim zannediyorlar. Hemen onu mürşit zannediyorlar. Bir gün bir derviş kızmış gelmiş. Bana diyor ki hocam diyor ya ben cübbe giyiyorum, sarık sarıyorum, sakal bıraktım. Herkes benim elimi öpüyor hoca hoca. Ben hoca değilim demekten bıktım usandım. Ya hoca olan sensin. Sen şu sarığını giy, <laughs> cübbeni giy de biz kurtulalım diyor. Kurtulmazsın ki. Her neyse. Şimdi adam ben şeyhim, ben alimim diyor. Şurada bir inşaat başlıyor. O inşaat bitmez. O inşaat devam etmek için geliyor paralar. Nereye gittiği bellisiz. Kendisi de geçiniyor, çocukları geçiniyor, sülalesi geçiniyor orada. Ve bunu da gören insanlar işte diyorlar ya, kötü örneği göstererek efendim iyi örneklere de dil uzatıyorlar. Halbuki bu ülkede nice insanlar var. Ben biliyorum ya, bir hoca efendi bir imamlık maaşıyla Kur'an kursu yaptırıyor. Kur'an kursu yaptırmak hocanın üstüne vazife değil ama yaptırıyor. Çocuk okutacak orada. Kur'an okutacak, Arapça ilimler okutacak, İslam ilimler okutacak. Hanımı da kendisiyle beraber. Harç çıkarıyor, piriket, işçilerle beraber çalışıyor. 5 kuruş ücret almadı. Sonunda yapıyor mesela. Buraya çocuk davet ediyorlar. Para yok.
Yemeğini hanımı yapıyor. Kazanı o kaynatıyor. Dağıtımını kendi üstleniyor. Böyle fedakar insanlar var. Hatta ben bazılarını tanıdım onların. İnsanlar orada hizmet eden insanlara şu talebelerin ihtiyaçları para getiriyorlar. Fakat hocanın ne alemde olduğunu bilmiyorlar. Halbuki hoca o talebeler gibi muhtaç, fakir. Niye fakir? Çünkü maaşını da o yolda harcıyor. Bir kısım insanlar da atadan, babadan ya da meslekten zengin, hizmetlerini kendileri bütçelerinden vererek yapıyor. Ama o kadar da çok sahtekar var ki milletin malında gözü yiyip yiyip de doymuyorlar. Millet de onları gördükleri için Allah yolunda hizmet eden diğer insanların da acaba diye ya şüpheyle yaklaşıyorlar ya korkup kaçıyorlar. O bakımdan İslam'a davet eden insanların ücret konusunda, para pul konusunda çok hassas olmaları, çok şeffaf olmaları, çok hesaba açık olmaları gerekir. Bu işi meccanen Allah rızası için ücreti Allah'tan bekleyerek yapmak esastır. Bu bakımdan bu meselede fevkalade çağımızda önemlidir. İstemeyerek sözü uzattık. Hoşça kalın ve selam değerli kardeşlerim.